Bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese arkadaşlar.
Sizle beraber yapı kapışması videosu çekiyoruz.
Beraber.
Bizim şu anki konumuz
Ev yapmak.
yapmak. Evet. Tamam. Ev yapmak. Arkadaşlar ben troll yapacağım. Sakın hiç kimseye söylemeyin. <laughs> Arkadaşlar bir güzel bir cümle söyleyeyim sana o kadar.
Ben de böyle böyle bir şey.
Ben evime böyle bir şey yaptım.
Bana iki tane daha minder lazım.
Bakmıyorsun bakmıyorsun.
Şunlar lazım bana. Ben içine girmeyeceğim bunu. İçine gireceğim. Ama çok güzel olacak.
Bizim yarışmamızda ev yapmak.
Hadi.
Biraz kitap okuyayım.
Benim odam, benim evim bitmiştir. Ben de şimdi Tuna'yı bekleyeceğim. Tuna'yı bekleyeceğim.
Ben böyle bir ev yapacağım. Çok Ya abi! Şöyle yapacağım.
Bir dahaki videolara abone olup like atmayı unutmayın. 10.000 like gelirse bu videonun aynısını 10.000 kalp gelirse bu videonun aynısını çekiyorum.
Ağzınızı burnunuzu kırarım. Hı.
Aynısını. Ama konsept farklı.
Gelmezse? Gelmezse?
Gelmezse yerde bak. Gelmezse başka bir tane yapacağız.
Hı. Yapacağız yani her halükarda.
Evet.
Tamam.